Selamun Selam aleyküm. Selamun aleyküm. Hop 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 hop. Nereye gidiyorsunuz kardeşim? Biz Müste abiyle geri çektik de. Müste abi mi? Müste abi kim kardeşim? Musti bizim arkadaşımız Musti. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ha? Dalga mı geçiyorsun lan? Abi şifre soruyor galiba. Lan sen milletle şifreli mi konuşuyorsun? Ya? ya içeri girmek için. İçeri girmek şifre. Ne şifre sen? sen bizi buraya satmaya mı getirdin? Bizi mi satmış? Ne? Kaça sattın lan bizi? Abi ne para sayım oluyor ama ya? Lan bizi parasız mı sattın şerefsiz? Bedavaya mı sattın lan sen bizi? Piyelim anan. Ne piiliyorsun kardeşim tavuk gibi? Zaten sen bu tip lan, bu kapıdan içeri giremezsin. Niye ya? Sana bir şey sorabilir miyim? Sor. Bir şey soracağım ona. Ne soracaksın kardeşim? <laughs> Senin adın ne? Eşref. Eşref. Sen bizim altımızdan boşlandığını, üstümüzden boşlandığını onu tam olarak anlayamadık. Ben sizin ne altınızdan ne üstünüzden hoşlandım. Ya bari içeri girip iki yumurta kırıp çıkalım ya. Ne yumurtası ya? Zaten yemişin yemişin şişmişin duba gibi olmuşun. Bırak yumurtayı mı yumurtayı? Sucuk var mı sucuk? Hop! Oh. Oh, ha sucuk dedi. Kalk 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 kalk. Devam devam sucuk dedi. Sucuk dedim. Yumurta zaman sen... Sucuk! Temizlikler! Herif sucuk dedi. Deli. Ne haber Eşref? Burcu Hanım, hoş geldin. Bu ne güzellik. Teşekkürler. Arkadaşlar benimle. Öyle mi? Hı -hı. Ne haber lan Eşref? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Burcu Hanım'a da var. Yoksa sakallarına var ya burada keserdim seni. Sucuğu hatırlıyor musun? Sucuk diyorum sana, başka bir şey demiyorum. Geç abi, gir. Sen de gir. Ben de geçeyim Eşref, ben de geçeyim. Ne haber lan Eşref? Kürdan, hadi sen de gir. Yumurtaların sucuk <gülüyor> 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 ben beş bir ara veriyoruz. Küçücük, <laughs> küçücük. Ben çok hoşlanıyorum ya. Burcu'dan. Önce ben hoşlandım Rami. Önce ben hoşlandım lan. Sen ne anlarsın hoşlanmaktan ya? Bir kere sen çirkinsin. Çirkin? Bana çirkin diyor ya. Gerizekalı kendine bakmıyor. Görüyor musun? <laughs> sen kime çirkin diyorsun lan? Ha? Mal! Aynaya bakmıyor musun sen? Maymun! Ne yap? Bak aynaya. Bak ayrım seni görüyorum orada. Bak yengen hakkında düzgün konuş. Gerçekten olaylar başka yere gitmeye başlıyor. Haberin olsun birader. Onca ben yengen dedim. Ne zaman dedin lan sen yengen? Onu hatırlamıyorum. Oh! Bize hesaba katan yok vallahi. Ne hesabı lan? Bize sormadan hesap mı istedin lan sen? Lan sen hesabı bize mi kitleyeceksin? Ne kitleyecekmiş lan bize? Ya abi bir kadın isim değer mi ya? Kadın kadını lan? Ya ne mesafesin lan sen? Pezemek. Sen pezemek misin? Pezemek misin sen? Decemek miymiş? Öyle miymiş? Ay. Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız? Niye alalım? Bana bir tane kuru vasiliye götür. Bir de pilav istiyorum. Bak pilav bol olsun tamam mı? Kelin'in çapında sadece hepsini tek tek. Bana da. İki tane on numara arkadım. On numara olsun. Az pilav koyma, ben koyarım. Bana da bir tane çilekli içki getir ama sade olsun ha, hadi. Bir şey söyleyeceğim. Müşteriler rahatsız oluyor. Bu ne bağırtı ayol? Of! O ne lan? Arkadaşlar tanıştırayım, Musti. Öpeyim. Öp terbiyesiz. Merhaba abi. Merhaba abi. Abi mi? Bu dedi. Ben dediysem şerefsizim ya. İkiniz de söylediniz. Ya bir şey diyeyim mi? Çok güzelsiniz gibi ya. Ay sağ ol hayatım o senin güzelliğin. Yok ya ben güzel değilim ki. Sen güzelsin. Ama bir şey diyeyim mi? Ha. Göğüslerin de benden büyük ha. Kız sen kendi göğüslerinin farkında mısın şunlara bak ayol? Lıngır lıngır iyice şeyine sarkmış. Ay pardon. Sevebilirsin ha. Ay sevdiğiniz. Ay bu çok şeker ayol. Ya. ya bir şey diyeyim mi? Seni yakından tanımak istiyorum. Ay sen çok şekersin. Ay o bu şişme bot gibi. Bir şey diyeyim mi? Benim göbeğimi de sevebilirsin ha. Ay çok güzel bakayım bakayım. Ay başka şeyi tutmadı değil mi? Ya o değil o değil yukarı. Tamam <laughs> abi tamam sen... abi. Ben bunu istiyorum ya ben bunu istiyorum. Ay bu sıkı sıkıntık yok. Tamam sen onu sık sen de onu sık birbirinizi sıkın hadi bakalım. E ee, hadi içmeye geldik. içmiyor muyuz? Hakikaten ya. İçmeyelim mi? İçmeyelim mi? İçelim. Hadi o zaman. Hadi. <laughs> Hiç gerek. <gülüyor> <gülüyor> çok eğlencelisiniz. Sen de çok tatlısın, çok olasın. <laughs> Yapmayın ya, canınız acıyacak. <laughs> <laughs> <laughs>